C H P Genel Başkan Yardımcısı ve Malatya Milletvekili Veli Ağbaba, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun, "Metruk binalarda uyuşturucu kullanılıyor. Muhtarlar diyor ki, mahkeme kararı var yıkamıyoruz. Ya arkadaş sen gece yık, mahkeme kararı bizim arkamızdan gelsin. Kim yıktı biz nereden bilelim ya" şeklindeki ifadesine tepki gösterdi. Ağbaba, kişisel Twitter hesabında yaptığı paylaşımda, Suç İşleri Bakanı'nın, mahkeme kararı arkamızdan gelsin ifadesi organize suç örgütüyle karşı karşıya olduğumuzun açık bir itirafıdır. Hakimi TÜGVA'dan, savcıyı gençlik kollarından, müfettişi tanıdıktan, suçluyu kaçakçı dolandırıcıyı da eş dosttan bulmuşlar. Organize kötülük diye yazdı. Soylu'ya bir tepki de C H P Grup Başkan Vekili Özgür Özel'den geldi. Özel, Sosyal Güvenlik Kurumu'ndaki milyar liralık tıbbi cihaz yolsuzluk soruşturmasının başına Süleyman Soylu'nun eski çalışma arkadaşının getirildiğini söyledi. Özel, Soylu bu gece rahat uyusun ama seçimden sonra ona huzur yok dedi. Özel, Suç İşleri Bakanı Soylu'nun kuzeniyle ilgili yolsuzluk soruşturmasını kapatmak için Soylu'nun Çalışma Bakanı iken, hukuk müşavirliğini yapan kişiyi teftişin başına getirdiler. Soylu bu gece rahat uyusun ama seçimden sonra ona huzur yok, kapattırdığı tüm dosyaları yeniden açacağız ifadelerini kullandı.